Mısır püskülü çayının faydaları nelerdir? Mısır yedikten sonra kabuğunda kalan lif benzeri sarı püskülleri atıyor musunuz? Bu püsküllerden binbir derde deva mısır püskülü çayı yapabileceğinizi biliyor muydunuz? Mısır püskülü çayı zengin bir C ve K vitamini, potasyum ve antioksidan kaynağıdır. Mısır püskülü çayı kalp hastalıklarından cilt hastalıklarına kadar birçok rahatsızlığı doğal yoldan tedavi edebilir. Mısır püskülü çayının faydaları nelerdir ve bu çaydan yararlanmamızı nasıl optimum seviyeye çıkartırız? Bu soruların cevabını sizler için hazırladık. Mısır püskülü çayının faydaları nelerdir? Zengin bir C vitamini deposudur. Mısır püskülü çayı yüklü miktarda C vitamini içerir. C vitamini kalp hastalıklarını ve zararlı serbest radikallerin vücutta ilerlemesini önler. Ayrıca tüm hayati organların en iyi şekilde çalışması için gerekli olan düzenli kan dolaşımını sağlar. Kan şekerini düşürür. Mısır püskülü çayı yüksek tansiyonlu insanlar için mükemmeldir. Vücuttaki insülin seviyesini arttırarak kan şekeri seviyesini azaltır. Gut hastalığını azaltır. Mısır püskülü çayı gut hastalığının ağrılarını azaltabilir. Günde 2 bardak mısır püskülü çayı içerek başlayın. Ağrılarınızın azaldığını fark edeceksiniz ve bunu zaman içerisinde düşürebilirsiniz. Böbrek problemlerini tedavi eder. İdrara çıkarken ağrı, idrar yolu enfeksiyonu, idrar yolu iltihabı, böbrek taşı gibi böbrek problemlerini mısır püskülü çayıyla tedavi edebilirsiniz. Tabii ki de bu tedavilerin tümü dolaylı yoldan. Bir besinin mucizevi bir etkisi günlük hayatımızda dolaylı yoldan bize belli başlı noktalarda ekstra fayda sağlayabilir. Ancak hiçbir zaman sihirli bir dokunuş beklememeliyiz. Bu konuya böyle yaklaşmalıyız. Sindirimi kolaylaştırır. Bu çay sindirimi kolaylaştırmaya ve sindirim problemlerini tedavi etmeye yardımcı olur. Mısır, ipek çayı karaciğer tarafından safra salgısına uyarak yiyeceklerin uygun sindirimini sağlar.
Kanamayı kontrol eder. Mısır püskülü çayının içerisinde K vitamini kanamayı kontrol eder. Özellikle doğum yapacak kadınlar bu çaydan bol bol tüketmelidir. İyi bir idrar söktürücüdür. Mısır püskülü çayının idrar söktürücü özelliği vücuttan toksinlerin ve zararlı maddelerin atılmasını sağlar. Cilt rahatsızlıklarına iyi gelir. Mısır püskülü çayı ciltte çıkan döküntü, çıban gibi rahatsızlıkları tedavi edebilir. Ayrıca sinek ve böcek ısırıklarından kaynaklanan kaşıntı ve ağrıları hafifletmeye yardımcı olur.